Üç konfederasyon olarak yürüttüğümüz çalışmaların son aşamasındayız.
Bitmedi abi.
2 gündür siyasi partilerin grup başkan vekillerine taleplerimizi, ortaklaştırdığımız taleplerimizi arz ettik.
Açıklamadayız ya. Arayacağım ben bir bitince arayacağım.
Daha sonra Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız, son olarak da Sağlık ve Aile Çalışma Komisyonu Başkanımız değerli hocamıza bu taleplerimizi ifade ettik. Ben Sayın Başkanımızın, Sayın Bakanımızın bize bu imkanı tanıdığı için teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin çalışma hayatına yönelik, Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ne yönelik bakanlığı döneminde ortaya koyduğu bakış açısı bizim için çok kıymetli. Eğer Türkiye bir sosyal devletse, sosyal devlette çalışanlar, güçsüzler, zayıflar, emekliler korunmak zorunda. Dolayısıyla Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ndeki yaşadığımız zorlukların temel sorunlarından bir tanesi sosyal devlet konusunda zaman zaman unutkanlık yaşamamızdır. Bu vesileyle hocamızın vasıtasıyla tekrar Türkiye'nin gerçekten bir sosyal devlet olduğu hususunun hatırlatılması gerekiyor. Bu toplantı belki bunların bir vesilesidir. Üç temel konuda biz görüşmelerimizi yaptık. Birincisi, Türkiye'de gerçekten adaletsiz bir vergi sistemiyle karşı karşıyayız. Nereden bakarsanız bakan geçmişle kıyaslanmayacak kadar bir geriye gidiş söz konusu. Türkiye gelişiyor, Türkiye büyüyor, Türkiye her alanda önemli adımlar atıyor ama vergi konusunda geriye gittiğimiz ortada. Hem vergi dilimleri hem vergi konusundaki bugüne kadar karşılaştığımız zorlukları daha da genişleten bir aşamadayız. Hem oranlar konusunda ve maalesef Türkiye'de bir orandan bahsetmek istersek Türkiye'de vergilerin %66'sını dolaylı vergiler oluşturuyor. %34'ünü doğrudan vergiler oluşturuyor. %2'sini ise servetten vergiler. Ne yazık ki hala finanstan vergi alınamıyor. Hala mevduattan vergi çok düşük. Kamu özel ortaklığı konusunda ilk defa bazı vergiler alınmaya başlandı ama bunların hiçbirisi yeterli değil. Devlet yakaladığından vergi alıyor. En çok da çalışanlarımız, ücretlilerimiz bu konuda ciddi şekilde vergi veriyoruz. Kendi hesabına çalışanlardan çok daha fazla vergi veren bir emek kesiminden bahsediyoruz. O nedenle vergi konusunda hiç değilse Ocak ayına geldiğimizde yeniden değerlendirme oranı dikkate alınarak vergi oranlarının ve vergi dilimlerinin buna göre yeniden değerlendirilmesini istiyoruz. İkincisi, gerçekten konjonktürel olarak bizim geçmişte itiraz ettiğimiz hem emeklilik sisteminde hem maaş bağlama sisteminde hem sosyal güvenlik sistemimizin bir bütüncül yaklaşımla yeniden masaya yatırılması gerekiyor. Ama konjonktürel olarak sorunumuz ise 2024 yılında emekli olacak bir emekçinin 2025 yılına kaldığı zaman maaşının %35 düşeceği bir gerçek var ki bu kabul edilemez bir gerçek. Onun için hem Maliye Bakanımıza hem hükümetimize hem de parlamentoya buradan çağrı yapıyoruz. Bu çarpıklık, bu adaletsizliğe karşı ivedilikle çözüm bulunması gerekiyor. Prim sisteminde daha fazla prim ödeyenin daha fazla maaş aldığı, sistemde daha çok kalanların daha fazla maaş aldığı bir modeli inşa etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapamazsak 2025-24 yılında pek çok insan zorunlu olarak emekliliği tercih edecektir. Halbuki biz emeklilik konusunda eleştiriliyoruz EYT'den dolayı. Şimdi yeni EYT'ler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu gerçekten buna izin verilmemesi gerekiyor. İkincisi 2025 yılında değil 24, 20, 25 yılında emekliliği hak edecekler için büyük bir mağduriyet var. Bunun ortadan kaldırılması için sistem ortada. Yüksek enflasyona bağlı bir maaş bağlama sistem var. Maaşlar enflasyon düşünce maaşlar da düşmüş oluyor. Bu izin verilmemesi gereken bir konu. Biz bunun altını özellikle çizmek istiyoruz. Asgari ücretle ilgili tartışmalar gerçekten Türkiye'nin hak etmediği tartışmalar olarak görüyoruz. Çünkü asgari ücret tespit komisyonunda ne kadar asgari ücret olacağı değil, nasıl bir asgari ücret tespit komisyonu olmalı, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir işçi bir işveren konfederasyonuna sorumluluğunu bıraktığınız zaman bu konuda gerçekten tartışmalar büyüyor. Onun için HAK-İŞ olarak diyoruz ki asgari ücret tespit komisyonunun yapısını değiştirelim. Daha katılımcı, daha kapsamcı, daha geniş kitlelerin içinde yer aldığı, hükümetin ve işverenin anlaşarak asgari ücreti hemen kotardığı bir yapı değil, daha geniş uzlaşmayı sağlayabilecek, daha geniş uzlaşmayla ortaya çıkacak bir asgari ücret olursa, çünkü ülkemizdeki asgari ücret bir genel ücret oldu, bir geçim ücreti oldu. Onun için asgari ücret tespit komisyonunun yapısının mutlaka yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Biz zaman zaman Sayın Başkan Ergün Atalay yasada, mevzuatta olmamasına rağmen hem bizi Hak İş'i hem de DİSK'i davet ederek asgari ücrette nasıl işbirliği yapacağımız konusunda bizimle istişare ediyor. Bu önemli bir husus. Aslında bizim Sayın Ergün Bey'in bu isteği aslında sistemin de değişmesi gerektiğinin de bir ölçüsü. Gerçekten bütün sorumluluk, bütün yük belli bir kesime bırakılırsa bu tartışmayı da beraberinde getiriyor. Ben HAK-İŞ olarak ülkemizin pek çok sorunları var. Endüstri ilişkiler sistemimizde örgütlenmenin önündeki engeller var. Gerçekten kayıt dışıyla ciddi bir karşılaştığımız sorunlar var. İş kazalarındaki ölümlerin has safhaya çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Yüksek enflasyon sadece ve en çok çalışanları etkiliyor. Elbette ki diğer kesimler de yüksek enflasyondan zarar görüyor. Ama bakınız Türkiye büyüyor. Gayri safi milli hasılamız büyüyor. Milli gelirdeki kişi başı gelirimiz 10 binden 13 bin dolara çıktı. Bu önemli bir konu. Türkiye'nin bütün krizlere rağmen büyümesi önemli. Ancak bakıyorsunuz aynı dönemlerde çalışanların, emekçilerin milli gelirden aldığı pay azalıyor. Bu Gerçekten adaletli bir vergi sistemimizin olmadığı, refahın adil paylaşılmadığını ve aynı zamanda da bu konularla ilgili yeterli tedbirlerin alınmadığını gösterir. Onun için ben ülkemin potansiyeline güveniyorum. Ülkemizin endüstri ilişkiler sistemindeki yapıya güveniyoruz. Biz 200'den fazla ülkeye ihracat yapan bir ülkeyiz ve bu emekçilerin ürünüdür. Emekçilerin ortaya koyduğu bir gerçekten başarıdır. O zaman ülkemizin kaynakları var, ülkemiz büyüyor, imkanlarımız var, potansiyelimiz var, müthiş bir iş gücümüz var. Bütün bunlara rağmen bu sorunların geçici olduğuna inanmak istiyoruz. Türkiye bütün bu sorunları aşabilecek süreçleri geçmişte de yaşadı. Çok daha ağır sorunları yaşadık. Bugünlere gelirken bu sorunların da çözümü için hükümetimizin, parlamentonun, ana muhalefetin, muhalefet partilerinin bizim bu ortak taleplerimizi lütfen değerlendirmelerini istiyoruz. Ve ülke gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Özellikle çalışanların bu yaşadığı mağduriyetlerin giderilmesi konusunda bir sosyal devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu ülkeyi yönetenlerimizden talebimiz, lütfen sosyal devleti yeniden hatırlayalım ve bu konudaki çözümlerimizi hızlandıralım. Özellikle emeklilik konusunda Ocak ayına kadar bir düzenleme yapmazsak büyük bir mağduriyetin önünü açacağız. Vergi konusunda da yeni yılda yeni vergi sistemimizi en azından yeniden değerlendirme oranı, vergi oranlarımızı eğer yeniden güncelleyemezsek gerçekten zor bir süreç bizi bekliyor. Biz ortak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bundan sonra da zaman zaman rekabet ettiğimiz 3 farklı konfederasyonun ortak sorunlarımız için bir araya gelmesi çok kıymetli. Bunu önemsiyoruz. Biz bundan sonra da bu tür ortak çalışmalarda yer alacağız. Zaman zaman bunları bir araya geleceğiz inşallah. Bu taleplerimiz parlamentoda da bu komisyon toplantısı salonunda bunu bir kez daha ifade etmemize vesile olduğu için Vedat Hocama ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.